Kadınlar elbette sadece yönetim kurullarında değil, ekonominin her alanında çok önemli bir yere sahip. Dünya nüfusunun yaklaşık yarısını oluşturmalarına rağmen iş gücünün ancak üçte birini kadınlar oluşturuyor. Bu da ekonomik büyüme ve refahın arttırılması konusunda ciddi bir fırsatın kaçırılmakta olduğuna işaret ediyor. İş piyasasındaki engellerin kaldırılması ve kadınların potansiyellerini gerçekleştirerek eşit şekilde iş gücüne ve yönetim süreçlerine katılmalarının sağlanması kalkınma politikalarının en temel konularından biri. Makroekonomik anlamda kadınların iş gücüne katılımı sadece ekonomik büyümeyi arttırmıyor. Eşitsizliklerin giderilmesinden demografik değişimlerin yumuşatılmasına ve finansal sektörün daha istikrarlı bir hale gelmesine kadar ekonomiye birçok olumlu yansıması var. Pek çok ülkede ayrımcı yasalar ve olumsuz sosyal normlar gibi faktörler kadınların hak ettikleri yerlere gelmesini engelliyor. Buna yönetim kurullarını eklemek de mümkün. Yönetim kurulları üst yönetimin izlenmesinden ve gerekli görülen tavsiyelerin verilmesinden sorumludur ve günümüz şirketlerinde önemli bir kurumsal yönetim mekanizmasını temsil etmektedir. Maalesef şirketlerin yönetim kurullarındaki ve yönetici pozisyonlarındaki kadın sayısı son yıllardaki iyileşmelere rağmen oldukça sınırlı. Örneğin G20 ülkelerinin en büyük 100 firmasında kadınlar yönetim kurulu koltuklarının ancak %20'sine sahip. Bu oran hiçbir ülkede %40'ın üzerine çıkmıyor. Peki ne gibi fırsatlar kaçıyor? En basit anlamda gerek iş gücünde gerekse şirket yönetimlerinde kadınların ayrımcılığa uğramaları verimliliği düşüren bir dinamik. Sebebi basit. Şirketler olan pozisyonu ya da işi güçlü bir kadın aday yerine daha verimsiz erkek adaya veriyor. Bu da firmanın verimliliğini düşürüyor. Elbette akademik literatür kadınların yönetim kurullarındaki varlıklarının pek çok avantajı da beraberinde getirdiğini vurguluyor. Bunlardan bir bölümünü dile getirmek istiyorum. Öncelikle belki ilk akla gelecek ilişki olarak kadınların yönetimlerinde yer aldığı şirketlerin firma değeri ve karlılık gibi finansal performans ölçüleri iyileşiyor mu sorusuna akademik literatür oldukça karışık bir yanıt veriyor. Pek çok makale yönetim kurullarındaki kadın direktörlerin firma performansını arttırdığını gösterirken istatistiksel olarak anlamsız ve hatta negatif ilişki bulan makaleler de mevcut. Özellikle sebep-sonuç ilişkisi kurmak, yani diğer faktörlerden etkilenmeksizin kadın direktörlerin rolünü tanımlamak oldukça zor. Bu noktada da kadınların şirket yönetimlerine katılımını arttırmak için en önemli mekanizmalardan biri olan kadın kotaları nedensellik konusunda araştırmacılara yardımcı oluyor. Özellikle kota uygulamalarında bazı araştırmacılar tarafından bulunan negatif ilişkilerin nedeni olarak kadın direktör yetenek havuzunun kotadan kaynaklanan talebi karşılayacak kadar derin olmaması gösteriliyor.
Araştırmalar, kadın direktörlerin eğitim, uzmanlık alanı, itibar, tecrübe gibi özelliklerinin kadın yönetim kurulu üyesi firma performansı ilişkisinde belirleyici bir role sahip olduğunu işaret ediyor. Bu da kadınların iş hayatında kendilerini geliştirmelerini sağlayacak şirket kültürü ve çeşitli mekanizmaların tasarlanmasını önemli bir politika hedefi olarak öne çıkartıyor. Bu çalışmalardaki bir diğer önemli sonuç ise kadınların yönetim kurulunda bulunması ve firma performansı ilişkisinin çeşitli unsurlara dayanması. Örneğin bunlardan biri kadın temsilinin kritik bir kitleye ulaşması. Yönetim kurulunda en az 3 kadın olması iyi sonuçlara ulaşmak için kritik bir eşik gibi gözüküyor. Elbette kadınların yönetim kurullarındaki varlığı ve genel olarak şirket yönetimlerinde cinsiyet çeşitliliğinin firma performansı dışında da pek çok etkisi var. Akademik literatür aynı zamanda yönetim kurullarında artan cinsiyet çeşitliliğiyle çevre, sosyal ve kurumsal yönetişim ve sürdürülebilirlik ile ilgili konulara daha fazla yönetimsel odaklanma arasında pozitif bir ilişki olduğunu işaret ediyor. Yani kadınların yönetim kurullarındaki varlığının artması daha çevreci, kurumsal, sosyal sorumluluğa önem veren ve yolsuzluktan uzak duran şirketlerle ilişkili. Örneğin banka yönetim kurullarında kadın direktör temsilinin artması ve özellikle de belli bir kitlenin aşılması suistimal cezalarının sıklığını önemli ölçüde azaltıyor. Sonuçta kadın direktörlerin etik standartları ve riskten kaçınma eğilimleri ön plana çıkıyor. Kadın yöneticilere sahip firmaların daha düşük kredi marjlarına sahip olduğu da başka bir ampirik gözlem. Yani bu firmaların kredi maliyetleri düşüyor. Kadın yöneticilerin şirketlerin inovatif olmalarını ve riskleri daha iyi yönetmelerini sağladığını gösteren pek çok araştırma da mevcut. Açıkçası Türkiye yönetim kurullarındaki cinsiyet çeşitliliği konusunda pek iyi bir noktada değil. Üniversitemiz çatısı altında bulunan Kurumsal Yönetim Forumu olarak Bağımsız Kadın Direktörler Projesi kapsamında 2012 yılından beri her yıl tüm Borsa İstanbul şirketlerinin yönetim kurullarındaki kadın temsilinin verisini topluyoruz. Türkiye Sermaye Piyasası Kurulu'nun borsada işlem gören şirketlere kurumsal yönetim ilkeleri çerçevesinde uyum veya açıklama esasına dayalı en az %25 kadın yönetici hedefi koymalarını tavsiye etmesine rağmen 2021 yılında Borsa İstanbul şirketlerinin yönetim kurullarındaki kadın oranı %16.7'de kaldı. Bu oran bağımsız direktörler arasında biraz daha yüksek, %19.3. Aynı şekilde bu oranlar şirketlerin kritik görevlerini üstlenen Denetleme Komitesi, Kurumsal Yönetim Komitesi, Risk Komitesi gibi komitelerinde de %20'nin üzerine çıkmıyor. Borsa İstanbul'daki şirketlerin 2870 direktörlük koltuğundan 479'unda 376 farklı kadın direktör oturmakta. Birey başına düşen direktörlük sayısı erkeklerde kadınlara göre oldukça fazla. Hiç kadın direktöre sahip olmayan firmaların oranı ise %33.1. Bu oran 2016'da %41'den bu seviyeye gerilemiş olsa da Borsa İstanbul'daki şirketlerin neredeyse üçte birinin hiç kadın direktörü olmaması çarpıcı. Bahsi geçen verinin kullanıldığı bir ampirik çalışmada kadın direktörlerle firma performansı ve değeri arasında ortalamada istatistiksel bir ilişki bulunamamış olsa da kadın direktörlerin komitelerde aktif rol aldığı ve özellikle de kritik kitle oluşturdukları firmalarda kadın direktörlerle firma değeri arasında pozitif bir ilişki belgelenmiştir. Dahası bağımsız kadın direktörler ve firma karlılıkları arasında da pozitif bir ilişki söz konusu. Nihayetinde Türkiye'de halka açık şirketlerde yönetim kurullarında kadın temsilinin arttırılması konusunda gitmemiz gereken daha çok mesafe var. Yönetim kurullarında ve komitelerde kadın temsilinin artmasının ülke seviyesinde cinsiyet eşitliğinin de iyileşmesiyle firma bazında ve ülke ekonomisinde çok daha iyi sonuçlar vermesi şaşırtıcı olmayacaktır.